Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Beni tanıyorsunuz zaten arkadaşlar. Bu arada ilk video başlangıcı teşekkürle başlıyorum. Şu an 410'a kadar abonem çıktı. Sonra biraz düşmeye başladı. Fazla düşmesi iyidir ama. 108'den 392'ye kadar abonem çıktı. Hatta daha fazla çıktı ama bazıları çıkmaya başladı. İnşallah, inşallah çoğunluk çıkmaz. Biz kan tayfayla devam edeceğiz biz. İnşallah yakın zamanda 4 saatte bir abone olurum. 108'de 300, 400 küsürlere çıktı. Sonra aboneliğin çıktı bazıları. Belki video atmadığım için. Şimdi bugün de bir özel gün videosu çekeceğim. 23 Nisan'da çıktığım gibi. Bugün de özel bir gün videosu çekeceğim. Ve bugün yayınlayacağım. O kadar uzun video olmayacak. Özel gün videolar o kadar uzun olmuyor benim. Bugün günlerden 1 Mayıs İşçi ve Emekçinin bayramı kutlu olsun diyorum bu videoda. İlk önce abone sayımın arttığı için mutluyum. İkinci de bugün 1 Mayıs İşçi ve Emekçinin bayramını kutluyorum arkadaşlar. Her ne kadar ben öyle bir şey olmasam da ben kutluyorum yani. Dediğim gibi İşçi ve Emekçinin 1 Mayıs günü kutlu olsun. İşçi ve Emekçinin bayramı. Bu arada gene hayırlı Ramazanlar. Ramazan bitmesine de 10 gün, 13 gün ne kaldı. Ramazan sonuna doğru gidiyoruz yavaş yavaş. 13 Mayıs bayram birinci günü. Ramazan da bitmek üzere yani. Ramazan'dan çıkmaya başladık. 10, 12 gün ne kaldı. Dediğim gibi herkese hayırlı Ramazanlar. Ve 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü. Ve İşçi Bayramı kutlu olsun diyorum. Ve teşekkür ediyorum abone sayımı arttığı için. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz, bir dakika. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Acebinin hakkında kısmındaki aşağıda da bırakacağım. Hakkında kısmına var zaten. Oradaki Instagram, Twitter ve TikTok hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar.